Ama onun diğer tarafında da yine bu kar hırsına kurban ettiğimiz insanlar var. İşçi sağlığı ve işçi güvenliğini konuşacağız bugün. Çünkü memleketimizde her gün onlarca işçi hayatını kaybetmek durumunda kalıyor ya da bir meslek hastalığına yakalanıyor. Ve biz gerçekten işçi sağlığından, işçi güvenliğinden ne anlamamız gerektiğini çok da iyi bilmiyoruz galiba. Biraz kadınlar cephesinden konuşacağız bugün bunu. Ne izleteceğiz size, hemen onu görelim. Arkasından da konuklarımızla tanıştıracağız sizleri.
Kot kumlama işçilerinin ölümünden sonra çokça tartışılan silikozis hastalığı son yıllarda başka iş alanlarında da ortaya çıktı. Bunlardan biri de diş protez teknisyenliği. Çalışma koşullarının meslektaşlarını nasıl ölüme götürdüğünü diş protez teknisyeni Nursel Özkan anlatıyor. Ekmek ve Gül'de.
Özellikle son zamanlarda meslekte ciddi bir rahatsızlıkla karşı karşıyalar diş protez teknisyenleri. Neden böyle acaba? Nursel Hanım'la konuşacağız. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Devrim Avcı avukatımız programımızda bizlerle birlikte sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Merdiven altı demeyeceğim ama küçük küçük laboratuvarlar diyeceğim ben. Biraz önce de görüntüleriniz vardı. <laughs> Onlara değinmeden edemeyeceğim. İş riskinin en az olduğu bir iş yapılıyordu orada. Ve fiziki olarak biraz daha koşulları iyi olan bir laboratuvar ki ona rağmen eksikler. İşte maskesi yok, bonesi yok vesairesi falan yok. O görüntünün çok daha kötü bir halini düşünün siz benim bahsettiğim laboratuvarlardan. Nevra Hanım'a katılıyorum. Çok doğru bir şey söylediniz. Kişiler işini kaybetmemek için söylemiyor zaten. Silikoz hastası olduğunu öğreniyor, iş yerine söyleyemiyor. Söylediği andan itibaren çünkü yasalar bir yerde de şöyle bağlıyor, çalıştıramazsın diyor. Çalıştıramadığı ortamda işinden olmak gibi bir kaygısı var ki bir arkadaşımız da bunu yaşadı. Hastalandığını öğrendi, işverene gitti. Bu alanda yani akciğerlerini koruyacak, ciğerlerini koruyacak bir yerde ben çalışayım gibi bir önerisi oldu. Önerisiyle birlikte zaten kendisini kapının önünde buldum.
Ve aynı zamanda hasta olduğu için de başka bir yerde iş bulma olanağı da yok herhalde.
İş bulma olanağı yok zaten, o şekilde alma şansı ve dediğimiz gibi böyle bir ortamda çalışma şansı hiç yok o kişinin.
Bu korkuyla gerçekten birçok insan saklıyor kendisini. Yani her 100 teknisyenden 10 kişisi şu anda silikozis hastası. Bunlar kayıt altında olanlar, doktora gitmiş tespiti yapılmış hastalar. Bir de bunun dışında gerçekten binlerce çalışan var. Bu açıdan çok korkunç. Saatlerce çalışıyorlar doğru, çünkü hakikaten asgari ücret üzerinden evini geçindiremiyor. Fazla mesai yapmak zorunda kalıyor. Bulunduğu ortamda bir bardak su dahi içmemesi gerekirken bardağı orada, yemeği orada yiyor, yeri geldiğinde bir divan konmuştur, orada birkaç saatliğine uyuyor. Böyle bir ortam içerisinde çalışan insanlar bunlar. Yasaların çok yaptırımı şöyle olmuyor. Ben onu söyleyeceğim. Çoğu sigortası çalışıyor zaten. Devrim Hanım hani keşke çok daha böyle içimizi açan bir yasadan bahsetseydi ben çok mutlu olacaktım ama.
Onun kaderi o. Yani devrimin kaderi o gerçekten de bizim programımız açısından.
<laughs> Onun dışında tam tersine yine öldükten sonra en azından hani bunun bir emeklilik hakkı olsun. Çünkü ailesi, çoluğu çocuğu olan insanlar var. Bunu nasıl götürürüz dediğimiz noktada bakanlığın, ya bakanlık demeyeyim ve SGK'nın söylemiş olduğu şöyle bir şey var. Hastalığı nereden aldıysa onun tespitini yapın getirin, biz ona göre şeyler yapalım deniyor.
Nasıl yapılacak bu
Çok
Bu nasıl bir
tespit
zorlu bir,
şey
peki?
evet, hukuki mücadeleyi gerektiren bir şey.
yapılabilir yani?
Bir de Nevra Hanım'a bir parantez açmak istiyorum.
Ama
Zaten sık sık hastalanma iş kanununda geçerli bir sözleşme fesih nedeni. Yani kıdem tazminatınızı alıyorsunuz ama sonuçta işsiz kalmış oluyorsunuz yani.
bir şey. Zaten böyle bir şey yaşamak gerçekten zor dediğimiz gibi. Ölüm bir kader değil, hastalanmak da kader değil. Ben bunu ısrarla vurgulamak istiyorum çünkü ölen arkadaşlarımızdan bir tanesi ölmeden önce işvereni tarafından hukuki bir işlem ailesi başlatmasın diye yemin içtirilen bir işçimiz, bir arkadaşımız. Yani kötü olan şu, insanların inançları üzerinde de prim yapılmaya başlanıyor bu alanda. Ve bu kişi sigortalı olmadığı için, sigortalı olmadığından dolayı zaten tedavi masrafları karşılanamıyor. Aileye büyük bir yıkım oluyor. Zaten maddi gücü olan insanlar değil bunlar. Arkasından 2 yıl içerisinde ben bu hastalığı bir yerden alıyorsam çalıştığın yer belli. Zaten doktorlar bunun raporunu vermiş, silikozin neden kaynaklandığını da çok iyi biliyorlar. Çalıştığı süre belli. O iş yerinde çalıştığına dair daha nasıl bir kanıt istenir? Ben hakikaten böyle düşündürücü bir şey, kötü bir şey, düşündürücü bir şey. Bunu söylemek istiyorum. Bir de sadece ben şunu da söyleyeceğim. Bizim metalleri aşındırma yöntemiyle ilgili bir sıkıntı değil. Bizim fotoplak dediğimiz, ışınlı kaideler dediğimiz malzemelerden de kaynaklanan silikoz hastalığına neden olan bir şeyimiz var, malzememiz var. Ve kamu hastaneleri laboratuvarlarla ihalelere giriyorlar. Bu ihale sürecinde belirli şartnameleri var tabii ki kamu hastanelerinin sonuçta. İhaleye giriliyor o şartnamelerle ama arkası takip edilemiyor. Ondan sonra laboratuvarların denetimi yapılamıyor. İşler çok fazla olduğu için İhalenin verildiği laboratuvar, iş yeri, işi kaldıramadığı zaman fason dediğimiz ya da merdiven altı dediğimiz ya da kayıt dışı dediğimiz laboratuvarlara iş yaptırtıyorlar.
Bu sizin söylediğiniz şu açıdan çok önemli. Nevra Hocam orayı biraz açsın istiyorum. Yani şimdi normalde işte kamu kurum ve kuruluşlarında hani bazı işlerin yapılmasının ya da hani özelleştirme denen şeyin neden kötü olduğunu özellikle işçiler açısından değerlendirirken hep güvenliğimiz kalmıyor. Sağlığımız elimizden gidiyor. Bunda olanların da atması gereken adımlar da var, beklentileri de var.
Tabii ki.
Nedir bunlar?
Ya şey çok kötü. Yani işsiz kalmak ve evine ekmek götürememek korkusu çok kötü bir şey. Zaten bizi birazcık da bu sendikadan uzaklaştıran ya da işverene karşı koyamamak nedenlerinden bir tanesi de budur.
Bu.
Örgütlenemiyorlar. Örgütlenmeleri gerekiyor dediğiniz doğru. Çoğu kayıt dışı laboratuvarlar dedik, bunlar işletmeler dedik. Çoğu zaten sigortalı olmayan işçiler, bunlar bir kere her şeyden önce sigortası çalışmamaları gerekiyor. Bu kesinlikle önemli. Bir araya gelmeleri gerekiyor. Konuşabilmeliler. Eğitimleri yok bu insanların çoğu. Eğitimsiz, hani donanımlar açısından. Bununla ilgili bir taleplerin olması gerekiyor. Eğitim tek başına yeterli değil. Ama her şeyden önce mutlaka kurumların denetimi açısından başka yaptırımların da olması gerekiyor. Yani ilk anda gidiyorsunuz, denetliyorsunuz. Gözünüz tabii hemen donanımlar sağlanıyor. Ondan sonrası ne oluyor? Bir şey yok yani. Ondan sonra başka bir şeye dönüşüyor. Örgütlenmek çok önemli. Biz bunun adımlarını atmaya çalışıyoruz. Şimdilik odalarla başladılar, derneklerle başlandı ama sendikalaşmaya doğru götüreceğiz. Ben kendi alanımda, kurumumda zaten sendikalıyım, iş yeri temsilciliği yapıyorum. Ve bizim alanımızda çalışan taşeron şirketler var. Onlar da DİSK'e bağlı bir sendikada dev sağlık işte örgütlenmiş durumdalar ki onlar da çok kötü koşullarda çalışan işlerde. Ama işimiz şöyle zor, dediğimiz gibi çok parçalı ve Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış durumdayız. Her yerde laboratuvarlar var, her yerde küçük küçük birimler var, göremiyoruz artık yani tabelası yok, bir şey yok. Bir şekilde örgütleyip bunları bir çatı altına toplamaya gayret ediyoruz. Yani bundan sonraki çalışmamız da öyle olacak.
Bu önümüzdeki süreç açısından şöyle bir durum var.
Evet.